İlk defa mı?
Evet.
Nerede gördün bunu?
Ya hep görüyordum, denemiyordum.
Hadi bakayım o zaman.
Ha bitmiyor mu?
Of. Çok lezzetli. Ben 20-30 tane yiyorum.
Ben de hiç, ben de hiç yemedim ya.
Ben yedim ve tadı iğrençti. Ama yine yemek istiyorum baba bana alsana.
İğrenç güzel. Yine yemek istiyor mu? Hadi bakayım bir tane de şu hanımefendiye.
Evet.
Mehmet keş var mı ya?
Yok işte telefon da kapanıyor.
Telefon da mı?
Şuradan çekek karakoldan.
Ha. Tamam kardeş hemen şey yapalım.
Benim telefon kapanıyor ya.
Ben bundan 80-100 tane yedim İstanbul'da.
Ben yemiştim ama hiç beğenmemiştim yine.
Bence gayet
Bu, bu çok güzel.
Ne oldu?
Kaza.
Arabadan taksi.
Kaza geliyorum dedi çattı. Evet September Hanım. Oo, tek hamle.
Hay bir de bana söyle ben de hiç yemedim ya. Sürekli açamıyorum.
Çek bakayım. Beni beni beni. Sen şeyde miydin? Plazanın karşısındaki o sen miydin?
Birazcık daha limon olsaydı daha güzel olurmuş.
Yok biz değiliz.
Bahçelievler tarafında mıydın? Yoksa buradan başladın?
Yok sadece buradaydık. Ha buradaydık biz.
Oh. Yavrucağıma ver.
Çekiyor musun?
Çekiyorum. Vur bakayım.
Bol limonlu bana da verebilir misin biraz? Bol sık.
İyi ki sevmemişsin ha. İyi ki sevme.
Ben de tadını alamadım ya. Şey, nasıl sorunu?
Güzel ama çok değil.
Üç taneden sonra
Yani yenir işte. Ama çok da güzel değil.
Lohum lohum. Böyle sarmala aldın mıydı bu sonsuza da gidiyor yani.
Kızım bir şey olmaz
Lan
yeter bana.
biraz
yeter yemeğe geçeceğiz. Gece gene gelelim.
Size devam ediyor mu?
Bir tane daha, bir tane daha.
Ben anlayacağım.
Tamam alayım ya ben.
Hadi bakalım. Hanımefendi hiç sevmez normalde.
Üç tane ben yedim.
10, 10 tane oldu toplam bununla birlikte.
Aynen hiç sevmem.
Kaç para kaldı?
Ee, 75 lira toplam.
Kaç para bu?
7,5.
Oh.
Hocam şuradan karakoldan bir bir tane de eşantiyon yok.
How was the test? Kız öyle yapma işte. Deniz ürünü bu. Hafif bir kendi aroması var yani.
Bunun tadını beğenmedim.
Sen şimdi dolma gibi bekliyorsun, sarma gibi bekliyorsun da olmaz yani. Doğru mu hocam?
Tabii ki.
Hanımefendilere biraz bilgi verir misin? Midye hakkında.
Midye denizden çıkarılıyor zaten bildiğiniz üzere. Kayalıktan çıkarılıyor, kayalıkların kenarlarından.
Denizin dibinden mi şey mi? Kültür mü?
Kayalıklardan.
Çiftlik.
Evet, çiftlik, ma- çiftlik midyesi bunlar. Kayalıklardan çıkarılıyor. Ee, daha sonra midyeler ufak bir şekilde açılarak içine pirinç koyuluyor. Kapatılıyor ve haşlanıyor. Haşlandıktan sonra zaten hazır oluyor müşterilere.
Çok güzel anlattın
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
kardeş.
Çakma
Kahramanmaraş Merkez Göbek İş Bankası heykelin karşısı.
Yazarım bu arada.